Merhaba, ben Günsu Yiğitcan. Bugün film tasarım bölümünden mezun olmak üzereyim. Okula başlamadan önce benim de herkes gibi endişelerim vardı. Fakat okula geldikten sonra 4 sene içinde birçok proje yaptık. Başka alanlarda projeler ürettik. Çok ciddi tecrübelere sahip hocalarımız bulunmakta. Öğrenciler için tecrübeli hocalarla çalışmak büyük bir avantaj sağlamakta. Çünkü sektörel bağlantılar olup iş kolları açılmaktadır bize. Okula başladığım ilk yıllardan itibaren birçok sinema filminde çalıştım. Birçok alanda tecrübe elde ettim. Son bir yıldır da kurgu alanında çeşitli projeler yapmaktayız. Kendimi geliştirmek için birçok fırsatım oldu. Sektörde kullanılan birçok ekipman okulumuzda mevcuttur. Çektiğimiz kısa filmlerde de onları kullanmaktayız. Okulumuza gelmeden önce böyle bir şey hayal etmek benim için imkansızdı. Eğer siz de kendinizi geliştirmek ve sektörde deneyimler elde etmek istiyorsanız Yaşar Üniversitesi'ni tercih edin.